Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 29 Ağustos 2023. Yer Ankara. Artık arkadaşlar bal dönemi bitti. Arılarımızı sağdık. Yavaş yavaş beslemeye geçtik. Teşvik beslemeleri. Daha sonra yavru attıracağız. Tabii bunların hepsinden önce varova mücadelelerimiz başlamıştır arkadaşlar. Bu arımıza oğul bir arımız. Bayağıdır bakmadım buna. Beslemeye başladık arkadaşlar zaten arılarımızı. Gördüğünüz gibi haftada 5-6 mililitre besleme yapıyoruz arkadaşlar. Teşvik beslemesi. Hemen şöyle hızlıca, fazla biraz yağma oluyor arkadaşlar. Onun için evet arkadaşlar, bundan sonra dikkat etmemiz gereken önceliğimiz varova. Ben formik asit yaptım arkadaşlar bunlara bir tur. Pek bir şey çıkmadı. Sonra arkadaşlar boş çıtalarımızı alıyoruz. Zaten arılar buna yavru atmayacaktır. Beyaz petek çünkü. Elimizden geldiği kadar siyah petek vereceğiz arkadaşlar arılarımıza. Evet. Bu da kabarmış ama boş bir petek. Bu dursun, belki duvar çıtası yaparlar. Siyah peteklere daha güzel yavru atıyorlar. Sağım yaptığımız arılardan. Evet maşallah. Güzel bir çıta. Aslında sağım yapılabilir çıta ama bakalım stok durumuna. Bundan hiç bal almadım arkadaşlar. Bu senenin oğullarından bunlar. Sadece bunun annesi kendiliğinden kayboldu. Yüzük yapmıştı. Ben de tüm yüzüklerini bozup topal bir annemiz vardı. Belfax. Onu verdim. Kabul ettiler. Evet arkadaşlar, arılar görüyorsunuz kışlık moduna geçmiş yavaş yavaş.
Bunda güzel balı var. Bundan bir çıta süzmelik bal alabiliriz. Bayağı bir dolmuş bu. İkinci çıtayı alabilirim arkadaşlar. Durumuna göre tabii. Evet. Bu da polenli ve ballı bir çıta. Günlük var mı diye bakıyorum. Göremedim arkadaşlar. Bunun annesi topal bir annemiz vardı. Belfax. Evet. Bunda günlüklerimiz var arkadaşlar. Şu da annemiz Belfax, görüyorsunuz. Arkadaşlar bunun ayağının biri sakattı. Bayağı bir düzelmiş. Güneş çekiyor. Sağ ayağı biraz sakat, kameradan görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bakmam lazım. Evet. Görünüyor gayet güzel. Şurada. Maşallah. Ayağımız bayağı düzelmiş. Günlüğü var. Kapalısı var. Evet. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Günlüğü basmış. Bazıları kapanmış. Gayet güzel yavratmış annemiz. Belfax arılar tam sarı değil. Büyük ihtimal karniyola çiftleşmiş olabilir. Bunu hazır almıştım arkadaşlar bir yerden. Evet. Maşallah. Kapalı yavrusu, altlarında günlükleri, larvaları hepsi mevcut. Evet. Arkadaşlar erkek gözü bir çıtamız, bunu balını çeksinler diye vermiştim. Çekmişlerdi zaten. Hemen şöyle bunu buraya çırpacağım, alacağım. Çünkü erkek arısı çıtası.
Bu da bir esmer petek ama üstleri erkek gözü biraz. Bakalım, erkek atacak değil zaten bu saatten sonra. Hemen şöyle ortaya girmek istiyorum arkadaşlar bunu. Evet. Bunda da biraz polen var arkadaşlar. Bunu da alacağım arkadaşlar. Arı sıkışık olmasını istiyorum. Çünkü dağınık arı arkadaşlar her zaman yağmaya açıktır. O yüzden arımızı sıkı tutacağız arkadaşlar. Şu balık çıtayı alabilirim bakayım. Stoğu fena değil. Çünkü evet. Bu biraz hoşuma gitti arkadaşlar. Bunu alacağım. Bunun yerine de bir tane siyah esmer petek vereceğiz. Sağ alabilir. Evet. Bu arımız Belfax. Oğul arıydı arkadaşlar. <coughs> Sonra şöyle yine bir güzel esmer çıta annemizin yavru atması için. Hemen sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Şerbetliğimiz de şöyle yine dursun. Henüz arkadaşlar şerbetlikle beslemeye geçmedik. Çünkü arılarımızda yağma oluyor arkadaşlar. Şöyle buna hemen bir besleme yapalım. Bal durumu fena değil arkadaşlar. Bunun laylonu Şöyle bunun çuvalını da değiştirelim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir çuvalı eskimiş, yırtılıyor. Ama bu tam kapatmadığı için yine buna büyük çuval ayarlamamız lazım. Şöyle koyalım. Pardon, bir şey unuttuk. Evet arkadaşlar, şöyle doğal bir varova 4 mevsim destek diyor. İçinde çay ağacı yağı, okaliptüs, kafur şerbeti otu, oksalit, mentol falan fıstık. Doğal arkadaşlar tamamen. 3-4 fıstık sıkıyoruz. Normalde formik yaptım ben ama bir döküntü olmadı arkadaşlar. Demek ki aşırı bir varova yok arılarımızda. Tabii ki illaki vardır da. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen şu tarafa geçip bir tane arımızın balını sağmamıştık. Hemen ona bir tane arı kaçıran koymak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arı kaçıranımız şöyle bir şey. Görüyorsunuz şurada kanallar var. Arı buradan giriyor. Şu kanallardan çıkıyor. Bir daha da buradan yukarı çıkamıyor. Ne yapıyoruz? Biz de rahatlıkla balımızı arıyla muhatap olmadan alıyoruz. Özellikle böyle yağma zamanlarında arkadaşlar. Şöyle kapağını alalım, çok ağır çünkü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunda anazgaramız varmış. Erkek arıları kesmişler. Dışarı atamamışlar. Bayağı bir erkek arı ölüsü var. Ama sorun değil.
Evet arkadaşlar, bu ayda arılara dikkat etmemiz gereken konulardan biri de ana arılar arkadaşlar. Ana arılarımızı bu aylarda arılarımızı değiştirmek istiyor. Benim iki tane süper sudur yapmış. Şu anda çaylak anaları var ama normalde çiftleşir mi bilemiyorum. Hep birlikte göreceğiz. İki tane annelerini değiştirmiş iki tanesi. Bakalım şöyle. Burada ballı çıtası var mı? Hemen. Hey maşallah. Aman yarabbim. Arkadaşlar, bu kovanımızı derhal değiştirmemiz lazım. Çünkü kovanımızın altı sıcaktan açılmış. Yağmaya açık bir durumda. Onun için hemen kovanımızı değiştirmek zorundayız. Ama buna katlar olur mu bilmiyorum tabi. Ama bunu acil değiştirmemiz lazım. Yoksa bu arı yağmalanır. Zaten alt kat hiç daha ağır değil. Yukarıda biraz. Evet, şöyle İmamoğlu kovanımızı açıyoruz arkadaşlar deliklerini. Hemen hızlı bir şekilde aktarımını yapacağım.
Evet. Duvar çıtası polenli. Az bir kapalısı var. Günlük yavru, günlük yumurtaları var. Kapalısı var. Maşallah. Hemen bunu kendi kovanına iade ediyoruz arkadaşlar. Evet. Güzel bir kapalı yavru. Tam kabarmamış peteğimiz, o yüzden sınırlı sayıda. Evet, günlük kapalı var komple. Gayet güzel. Evet. Anne arımız burada arkadaşlar. Geçen senenin annesinden. Karniyala benziyor. Hem kapalı yavrusu var. Hem poleni hem de kemer balı var. Gayet güzel. Annemizin yumurta atması için şunu da esmer petek örüyoruz arkadaşlar. Evet, bu da çoğu sayıda blok, polen bloku olmuş bir çıta. Bunu en sona veriyorum arkadaşlar. Altlara bayağı bakamadık arkadaşlar. Aynı şekilde bu da polen bloku olmuş bir çıta. Biraz da düzensiz bir çıta. Bu da polen bloku olmuş arkadaşlar. Kemer balı da var tabi. Evet. Bu çıtamız biraz daha güzel. Annemiz buna yavru atabilir. Arımız biraz azaizleşti arkadaşlar.
Diğer çıtalara zaten pek hoşuma gitmedi. Şu peteğimizi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu biraz daha düzgün bunlardan. Şöyle hemen bunu çırpalım. Çünkü evet arkadaşlar. Bunu besleme yapmayacağız çünkü ana kaçıranı koyacağız arkadaşlar buna. Tabii şimdi kovanı değiştirince buna ana kaçıranımız buna olmadı arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen gidip arabadan diğer ana kaçıranımızı alıp buna koyacağız. Videoyu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.